Teşekkürler.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Merhaba Safiye.
Cahit? Cahit, senin burada ne işin var?
Gitmemiz gerekiyor Safiye.
Cahit.
Hadi Safiye.
Hanımefendiyi rahat bırakın.
Kalk gidiyoruz.
Cahit, sorun çıkarmaya gerek yok. Lütfen.
Sorun çıkaran da kim?
Sensin. Duymadın mı Sophie?
Sen kimsin lan?
Cahit.
Beyefendi.
Kimsin lan sen?
Ben... Ben...
Kimsin lan?
Cahit!
Ha? Duymadım. Kimsin?
Ben...
Ha? Kim ulan? Kimsin lan dedim. Kim?
Ben... Ben Prens Henry.
Kim?
Prens Henry.
Sen git. Kralın gelsin.